Hanımlar beyler, herkese günaydın. Ben Serkan Uludağ. Ee, bugün yirmi altı Temmuz iki bin on iki Perşembe, haftanın son iki işlem gününe giriyoruz. Saatlerimiz onu yirmi geçiyor şu anda. Ve bugünkü analizlere de başlıyoruz. Uyarımızı da ekranımıza getirdik. Bu konuya dikkat etmenizi öneriyorum. Öncelikle ne yapacağız? Her zaman olduğu gibi Ee, ekranımızı da buraya koyalım. Şu anda bir e, sıkıntımız, derdimiz, tasamız varsa buradan da belirtebilirsiniz. Canlı yayına katılanlar için söylüyorum. Ee, evet, öncelikle paritelerin e, genel bir özetini yapacağız her zaman olduğu gibi. Özellikle canlı yayınımıza katılamayanlar için kısa bir özet geçeceğiz. Öncelikle Euro dolar paritesinden başlayacağız. Her zaman olduğu gibi yine. Euro dolar paritesi için ne demiştik ve ne oldu şeklinde. Yine gece analizimizde forexpark nokta net üzerinde yaptığımız gece analizimizde, ki bunu saat gece e, bir sularında yapıyoruz. Bu gece de biri dokuz geçe bu analizimizi gerçekleştirmişiz. Herkes iyi değil mi bu arada? Kimsenin bir e, paylaşmak istediği bir şey yok şu anda. Varsa lütfen hemen paylaşsın. İyiyse, iyiyseniz de e, iyi olduğunuzu belirtin ki ben de meraklanmayayım. Mükemmeliz. Peki. Sağ olun İsa Bey. Tamam, çok güzel. Adnan Bey, Mehmet Bey, Serkan Bey, peki hepsi e, şu anda sanırım herkes iyi, her şey yolunda gözüküyor. Biz de iyiyiz. Sağ olun Mehmet Bey, teşekkürler. Evet, şimdi demiştik ki dün gece analizlerimizde, ki bu gece analizleri bütün günü kapsayan bir analizdir. Sadece gece saatleri için geçerli değildir. Yeni bir güncelleme yok mu diye sormayın. Ee, olursa zaten sitede paylaşacağız. Özellikle dokuz dokuz kırk beş arası sitemizde de e, bu tip gelişmelere bir güncelleme varsa paylaşıyoruz ama bugün yok. Demiştik ki e, haftalardır e, sürekli olarak Euro dolar paritesinde aşağı trendin devamını bekleyerek çok ciddi hedeflere ulaştık. E, fakat dün bir düzeltme beklemiştik. Bu düzeltme de gerçekleşti dün içerisinde. E, bugün için ise Yukarı hareketin devamı için bir yirmi iki sıfır sıfır seviyesinin e, üzerinde kalması gerekiyor demiştik. Bu seviyenin üzerinde kalması gerekiyor bakın. Hem kısa hem orta vade için bu önemli bir direnç. Bu nedenle yirmi ikinin altında kalmaya devam ettiğimiz sürece yirmi bir yirmi altı ilk hedefimiz olacaktı. Gördüğünüz gibi yirmi bir yirmi altı hedefimize akşam saatlerinde ulaştık. Bu da açılış fiyatına baktığımızda yaklaşık olarak yirmi pip civarında bir hareket ki zaten e, hareket aralığına baktığımızda en düşük ve en yüksek seviye arasında yaklaşık e, kaç pip var? otuz üç pip civarında bir rakam var. Bunun yirmi pip civarını yine bizi takip eden yatırımcılar e, muhtemelen değerlendirmiştir diye düşünüyorum. Çünkü ilk hedefimize bakın, bir burada bir de burada iki kez ulaştık bir yirmi bir yirmi altı hedefimize. Bugün için görüşümüzü koruyacağız. Özellikle bakın şuradaki bir yirmi bir doksan sekiz, ben bunu bir yirmi iki sıfır sıfır olarak yuvarladım. Bu seviyeye kadar e, bir hareket gelme ihtimali var ama bu seviyenin üzerinde kalmadığımız sürece beklentimiz şu anda aşağı yönde olacak. Bakın dört saatlik grafiklerde stokastik göstergesindeki yorgunluk bizi destekliyor. Her ne kadar buradaki göstergemiz desteklemese de şu an için e, bir çelişki var. Fakat saatlik grafiklerde de sıfır nokta yetmiş beşin altına inmeyi düşünüyor şu anda. E, bunun planlarını yapıyor. Muhtemelen e, şurada görmüş olduğumuz yirmi bir yirmi altı ki aynı zamanda günlük pivot noktasıdır bu seviye. Bu seviyenin altına inersek muhtemelen e, göstergemiz de aşağı doğru yönünü çevirecektir diye düşünüyorum. Yönümüz şu anda euro dolar paritesi için e, aşağı olmaya devam edecek. Daha doğrusu bu bir e, sadece analizdir tabii ki. Alım satım ile ilgili herhangi bir e, öneride bulunmuyoruz. Sadece e, aşağı hareket etme ihtimalini daha kuvvetli olduğunu görüyoruz şu anda euro dolar paritesinin. E, bunu paylaşalım. Gerisi size kalmış. Eğer ki bu seviyenin altına inersek ne olacak? Muhtemelen e, yirmi yetmiş, yirmi seksen bir seviyesi bundan sonraki hedef olacak. Ardından yirmi elli üç ve yirmi sıfır sekize kadar gerileme devam edebilir. E, bunlardan faydalanabilirsiniz. E, İsa Bey bir soru sormuş. yirmi bir yetmiş bir ara direnç olarak düşünebilir miyiz? Tabii ki düşünebilirsiniz. En azından dünkü dip seviyemiz ve bakın e, son üç gündür en yüksek seviye, hatta bugün de sayarsak son dört günlük en yüksek seviye olduğu için de yirmi bir yetmiş biri ara direnç olarak kullanabilirsiniz. Özellikle stop seviyesini çok yüksek, e, daha doğrusu yirmi iki sıfır sıfır çok yüksek geldiyse e, dediğimiz gibi yirmi bir yetmiş birleri de kullanabilirsiniz ama yirmi bir yetmiş birin üzerine çıkıp mesela şuradaki hareketli ortalamayı deyip yirmi bir seksen üçten de bir tepki gelebilir. O yüzden e, Çok güvendiğim bir seviye değil. Yani yirmi iki sıfır sıfır kadar güvendiğim bir seviye değil ama özellikle scalping yapanlar için muhtemelen kullanılabilir. Belki bu seviyeden değerlendirilip yukarı hareket devamı gelirse ve dönüş başlarsa tekrar aşağı beklenti içine girebilirsiniz. Bu da size on on beş piplik bir e, zarardan kurtaracaktır. Tabii ki bu da bir ihtimal, senaryolardan bir tanesi. Karar sizindir. Ama yirmi bir yetmiş birde de bir direncimiz var. Bu aralık kırılırsa, yani şurayı artık bir aralık olarak kabul edersek ne olacak? yirmi iki kırk üç ve ardından yirmi iki seksen üç bundan sonraki hedefler olacaktır hanımlar beyler. Evet, sterlin dolara bakalım. Sterlin dolar için ne diyebiliriz? Aman tanrım, ne kadar küçüldü grafikler. İnsan okuyacak bunları, değil mi? Sterlin dolar için ne demiştik ve ne oldu? Hemen ondan bahsedelim. Sterlin dolar için demiştik ki e, dün aslında düzeltme hareketi bekliyorduk ve bu hareket başlamıştı. Bakın görüyorsunuz şurası ve şuraya kadar hareket devam etti ama İngiltere'den on bir otuzda gelen gayri safi yurt içi hasıla rakamları verisi sonrası aşağı doğru tekrar şuradaki e, bir nokta elli dört altmış beşe kadar geriledik ki biz yetmiş iki seviyesinde önemli bir direnç olduğunu düşünmüştük. Bunu söylemiştik. Bu seviyenin altında kalamadık ve tekrar en sonunda akşam saatlerine doğru e, ısrarlı bir şekilde yukarı hareket beklentimizi karşıladı ve yaklaşık olarak bakın altmış pip civarında bir yukarı tepki verdi. Şimdi ne yapacağız? E, bugün yine artık e, aşağı hareketin aşağı hareketi bekleyeceğiz. Zaten gördüğünüz gibi yorumlarımızda da analizlerimizde de demiştik ki bugün için bir nokta elli dört yetmiş iki seviyesinde bir e, önemli bir destek olduğundan bahsetmiştik. Dün, pardon, bu dün için geçerli olan bir şeydi. Bugün için baktığımızda ise bir nokta elli beş elli sekizi baz alacağız. Bakın o seviyede tam olarak burası. elli beş elli sekiz seviyesinin altında kaldığımız sürece bugün yine geri çekilme bekliyoruz. İlk hedefimiz neresiydi? Ee, onu da hemen paylaşalım. İlk hedef seviyemiz elli dört altmış beş seviyesiydi. Bakın elli dört altmış beş bu seviyeye iki üç kere deneme yaptı. E, fakat şu anda daha hala ulaşamadık. Açılış fiyatında bakın doksan altı olduğunu düşünürseniz ilk hedef seviyemiz yaklaşık otuz pipti. Parite şu ana kadar yaklaşık olarak yirmi beş piplik bir gerileme yaptı. Ee, o yüzden aşağı hareketin devamının gelme ihtimali şu an için daha da kuvvetli. Yani bir elli dört altmış beş hedefimizi şu anda koruyoruz. Çünkü elli beş elli sekiz direncimizin e, hala altındayız. Birazcık esnek davranmak gerekecek bugün sterlin dolarda. Euro dolar kadar e, direncine yakın değil. Bu konuya dikkat edin. Yani ikisi arasında bir tercih yapmanız gerekiyorsa kırılma seviyelerinin ne olan uzaklığı da e, bu karar verme sürecinde dikkate almanızı e, önemli rica ediyorum.
Peki eğer elli dört altmış beşin altına inersek ne olacak? elli dört kırk üç ve elli dört sıfır altıya kadar geri çekilmeye devam edebilir. E, dileyenler kırılma seviyesi olarak elli beş elli sekiz yerine elli beş otuz altıyı da kullanabilir. Burada da bir ara direnç var. Bunu da belirteyim. Son e, iki gündür de bakın bir, iki, hatta bugün üçüncü gün bu seviyenin üzerinde saatlik bir kapanış yapamadık. O yüzden dileyenler buradaki seviyeyi de direnç olarak kabul edebilirler. Bu da şu anki fiyata göre yaklaşık olarak kırk beş kırk altı pip civarında bir rakam ediyor. Çok çok da e, uzun ve uzak bir stop değil açıkçası. Daha doğrusu direnç değil açıkçası. Bunun üzerine biraz stop olarak kullanabilirsiniz ama bizim asıl seviyemiz elli beş elli sekiz. Buranın üzerine kalmadığı sürece trendin aşağı olacağını, kısa vadeli trendin bile aşağı olacağını söyleyebiliriz. Fakat üzerinde kalırsak hemen kısa vadede şuradaki elli beş doksan üçe kadar hızlı bir tepki gelebilir ki bu da yaklaşık olarak baktığımızda otuz beş pip civarında bir hareket anlamına geliyor. Altın, e, dün birçok kişiyi sevindirdiğini düşünüyorum. Çünkü demiştik ki dün e, bin beş yüz seksen üç seviyelerin üzerinde kalmayı başarırsa yukarı doğru hareketin devamı gelecektir dedik ve tek tek bütün hedeflerimize ulaştık. Bugün için ise bakın dört saatlik grafikleri açtığımızda çok ciddi bir yorgunluk hala gözleniyor. Yani dedik ki bin altı yüz dokuz seksen bir seviyesinin altında kaldığımız sürece bin beş yüz doksan yedi nokta yetmiş beşe doğru bir hareket gözlenebilir dedik bugün içerisinde. Şu anda bu hedefe ulaşmadı. Yukarıda da şurada bahsetmiş olduğumuz bin altı yüz dokuz seksen birin altındayız. O yüzden diyeceğiz ki e, bu seviyenin altında kaldığımız sürece hala bin beş yüz doksan yedi yetmiş beş hedefimizi koruyacağız. Buranın da altına inersek bin beş yüz seksen beş yetmiş ilk durak olacaktır. Aşağı doğru, pardon, e, yukarı doğru eğer bin altı yüz dokuz seksen birin de üzerine çıkarsak ne olacak peki? O zaman biraz daha tehlikeli bir durum var. Çünkü yukarı doğru trend yavaş yavaş devam edecek. bin altı yüz on yedi yirmi beş ve bin altı yüz yirmi dört nokta yirmi yediye doğru hareketler gözlenme ihtimali söz konusu olacak bu durumda. Bunu da belirteyim, e, çok da ısrarcı davranmamakta fayda var. Şu an için bunu bir düzeltme hareketi olarak düşünmüştük ama e, dün yaşanan yukarı hareketten sonra görmüş olduğumuz gibi e, şuradaki tepe noktasına kadar ulaştık. Tayfun Bey demiş ki sizin beklentiniz nedir altın için? Tayfun Bey zaten altından anlatıyoruz şu anda. E, bilmiyorum duymuyor musunuz ama zaten altın için beklentilerimizden bahsediyoruz şu anda.
Peki, e, altını da paylaştıktan sonra şimdi gelelim. Ha, bu arada e, az önce bahsetmiştim bin beş yüz doksan yedi yetmiş beş ve bin beş yüz seksen beş yetmişten eğer daha da altına inersek bin beş yüz yetmiş sekiz yirmi altı ve bin beş yüz altmış altı yirmide zaten e, bundan sonraki hedefler olacaktır ama e, bu hedefleri tek tek kontrol edeceksiniz. Yani şu seviye kırılmadan burayı hedeflemek çok mantıklı olmayacak şu an için. Zaten bu hedefleri görmüş olduğunuz gibi buradaki bölümde de belirttik. Ee, diğer arkadaşlarımız da zaten şu anda konuştuğumuz konunun özetlerini yazıyor. Onları da birazdan bu bölümde göreceksiniz. Evet, devam edelim şimdi dolar T L paritesine. Dolar T L için konuşursak ne demiştik dün akşam saatlerinde? Onu da hemen belirteyim. Bakın demiştik ki bugün için e, yukarı trend için bir nokta seksen bir yetmiş altıyı baz alacağız. Bu seviyenin üzerine kaldığımız sürece e, ki demiştik, bakın seksen bir yetmiş altı seviyesi burası. Bu seviyenin üzerine kaldığımız sürece yukarı hareketin devamını bekleyeceğiz. İlk hedefimiz, bakın saatlik grafikleri açalım. E, şurada görmüş olduğumuz seksen iki otuz sekiz, ardından seksen iki yetmiş altı, seksen iki doksan dokuz ve seksen üç otuz sekiz olarak belirledik. Şuradaki sıfır yediyi kaldırabiliriz çünkü seksen iki doksan dokuz seksen üç olarak bunu algılayabilirsiniz. Buraya kadar yukarı hareketler görme ihtimalimiz çok mümkün. Fakat şuradaki seksen bir yetmiş altının altında kalırsak muhtemelen seksen bir otuz sekiz bundan sonraki ilk hedef olacaktır. Eğer buranın altına inersek muhtemelen şuradaki gap dolmaya çalışılacak ve e, muhtemelen şuradaki seksen yetmişlere kadar, seksen seksenlere kadar bir geri çekilmenin gelme ihtimali kuvvetli. Şuradaki gap dolacaktır diye düşünüyorum. Evet, dolar T L'yi de bitirdik. Ee, Abdülatif Bey demiş ki emeğinize sağlık, ben müsaadenizi istiyorum. Tabii ki müsaade sizin. Ee, müsait olduğunuz zamanlarda tekrar bekliyoruz. Canlı yayınımız her gün saat on ve on altıda başlıyor. Günde iki seans yapıyoruz. Katılımınızı tabii ki her zaman bekleriz Abdülatif Bey. Hayırlı işler diliyoruz. Son olarak V T I yapacağız ve kaydımızı ondan sonra dolduralım, donduralım. Ee, V T I için de bugün için söyleyebileceğimiz şey, hatta bunu da gece analizlerine gene belirttik, tekrar bahsedelim. Ee, seksen dokuz seksen yedi seviyesinden bahsetmiştik.
seksen dokuz yirmi dördün üzerinde kalması durumunda. E, seksen dokuz yirmi dört seviyesinin üzerinde kalamadık, bakın görüyorsunuz. Şu anda da seksen dokuz yirmi yedi seviyesini artık buna çekmeye çalıştık. Yani şu anda V T I için önemli direnç seksen dokuz yirmi sekiz. Bu seviyenin üzerinde kalamadığımız için tekrar aşağı doğru hareketler gerçekleşti ve seksen sekiz otuz bir pivot noktasına ulaştık. Genelde sabah analizleri V T I için ee, farklı oluyor. Yani V T I'de yaptığımız analizler gece analizleriyle sabah analizleri biraz farklı oluyor. O yüzden e, burada ilgili bir güncelleme yapmak isteyen geçerli, e, pardon güncelleme yapmak isteyenler varsa lütfen e, onlar da bunları not alsın. Yeni bir güncellemeyi de hemen e, paylaşsın. Şu an için söyleyebileceğimiz şey hala aynı. E, seksen dokuz yirmi yedi seviyesi önemli. seksen yedi yirmi dokuzun üzerinde kalırsak muhtemelen seksen dokuz seksen altı ve doksan seksen bire kadar yukarı tepkiler gün içerisinde gözlenebilir. Fakat e, bu seviyenin altında kalırsak demiş olduğumuz gibi seksen sekiz otuz birdeki pivot noktası karşımıza çıkacaktı. Bunu gerçekleşti. Buranın altında seksen yedi otuz altı ve seksen altı yetmiş yedi bulunuyor. Bu bölgeye kadar bir geri çekilme yapma ihtimali tekrar kuvvetli. Şimdi bakın, özellikle dört saatlik grafiklere baktığımızda bir sıkışma gözüküyor burada. Bunu net olarak görüyor musunuz bilmiyorum ama şunu da kaldıralım buradan biraz daha e, net bir görüntü alabilmek adına. Evet. Bakın şurada sarı, şurada da yukarıda görmüş olduğumuz kahverengi renkli hareketli ortalamalarımız var. Yaklaşık yüz yetmiş dokuz pip aralığında bunlar. Bu araya yavaş yavaş sıkışmaya başladık fark ettiyseniz. O yüzden şu aralığı hangi yönde kırarsa muhtemelen o tarafa doğru hareketin devamı gelecektir diye düşünüyoruz. Özellikle dört saatlik grafikleri e, kontrol etmenizde fayda var diye düşünüyorum. dört saatlik grafikler özellikle bir seviyenin üzerinde ya da altında bir kapanış yaparsa artık o tarafa doğru hareketin devam etme ihtimali var. Risk hala yüksek V T I için. Burada önemli bir desteğimiz var. Burada önemli bir direncimiz var. Bu ikisi arasında şu anda seksen sekiz otuz bir var. Bu aralığa dikkat etmekte dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Evet hanımlar beyler, e, şu anda genel bir özetimizi yaptık. E, kaydımızı şimdi durduracağız. Arkasından sizlerin soruları ve diğer paritelerle ilgili görüşlerimizi de paylaşmak için e, burada kalan arkadaşlarla birlikte olacağız. E, bunun dışında yayın bittikten sonra forexpark nokta net adresinden yazılı olarak yine güncellemeleri eğer olursa paylaşmaya devam edeceğiz. Bu konuda da e, hiçbir şüpheniz olmasın. Tamamdır. O zaman şimdi kaydımızı durduralım. Arkasından sizlerle devam edeceğiz.